Adım Tuğba, soyadım Coşkun. Ee, kimya öğretmeniyim. Hüma Hatun'da yaklaşık bir yıldır öğretmenlik yapıyorum. Hüma Hatun'a ilk geldiğimden beri sanki yıllardır burada öğretmenlik yapıyormuş gibi bir duyguya kapıldım. Samimi, sıcak bir ortam var. Ee, öğrencilere de bir şey verdiğimizde dönüt alabiliyoruz. O yüzden öğretmen olmak keyifli. Hüma Hatun maddi manevi değerlere önem veren bir okul ve buna sahip çıkan bir okul. Ee, bir yandan istekli öğrencileri hafızlığa hazırlarken bir yandan da en iyi üniversitelere öğrenci yerleştirmek için e, çabalıyor ve biz de öğretmen kadrosu deneyimli, tecrübeli idaremizle beraber hep beraber öğrencilerimizin hedeflerini gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Öğrencilere tavsiyem, Hüma Hatun size değer veriyor. Öğrencilerine değer veren bir okul. Ee, hedeflerinizi hep beraber gerçekleştireceğiz. Bunun için hep beraber çalışacağız. Kendinizi yetiştirmenizi istiyorum. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Geleceğe emin adımlarla yürürsünüz.